Ustam bu senin çektiğin nedir Çin Çan Çon'dan?
Bu Çin çan şunlar tırışkay jumba oluyor. Niye tırışkay jumba oluyor? Alırken alırken hatalarıyla, tasarım hatalarıyla satın almış oluyorsun. Yani derdi tasayı satın alıyorsun diyorlar ya, bir atasözü var. Bu da satın alıyorsun. Yani arızalar satın alıyorsun. Bu arızalar nedir? Şimdi bu motor viraja girmiyor, ses geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Bak şimdi gelelim. Sözde arkaya diks yapmış abudumun gazları. Yani niye diks atmış? İşte Honda Space, Space Alpha arka diks fren değil ya. Bunu gören ya bu diksli değil alsın diye. Ha, gel. Diks yaptığında ne oldu abudumun gazı?
Tıngır tıngır oynuyor.
Frene bastıkça jantın göbeğine boşluk yaptırmış. Bak görüyor musun?
Evet.
Bu nedir?
Tıngır tıngır oynuyor.
Bu bir tasarım hatasıdır. Niye tasarım hatasıdır? Sen bu motora arkaya diks koydun ama bunun tasarımını neye göre yaptın? Oradan frene basınca oradaki jantın freze göbeğe buna dayanabilecek mi? Yani ha, görüyorsun. Şimdi bu motorla yola böyle gittiğini düşün. Yolda biri halı yıkıyor, zili yıkıyor. Yolda su var, sel var. Viraja girdiğin zaman ah, motor aklından gidiyor. Şimdi bu tasarım hatasını bir şekilde gidereceğiz. Ama işte demek istediğim şu, sıfır motor alıyorsun. İki gün binemiyorsun. İki gün sonra bura gevşiyor, ora gevşiyor, bura gevşiyor. Onun için bu tarz motorları sıfır alırken üstünüze plaka çıkmadan önce motorları bir silkeleyin demiştim ya bir iki video önce, hatırlıyor musun Sinan abi?
Evet.
Motorları silkeleyindeki amacımız önden silkeleyin diyorduk.
Almadan önce bakın.
Şimdi sehpayı alıp arka tekere de şöyle bak. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Şuna bir bak, şuna bir bak diyor ya.
Daha dört bin kilometre ustam bir de yani.
dört bin kilometrede bu aldığında da varmıştır. Bak ah. Görüyor musun bak. Bak bak. Bak bak. Ondan sonra aktiva ciyaklama sesi var diyorlar. Tek bu da ciyaklasa da şu olmaz. Ha. Ciyaklamadı da ne oldu? Ha. Yani arkadaşlar gün geçmiyor ki farklı farklı bir sıkıntıyla karşılaşmayalım. Marka model vermiyoruz. Zaten motorun ne olduğu belli.
Çan çin çon.
Çan çin çon. Yerli milli diye, tokay çakmak diye sokay çakmak verirler. Bunlara dikkat edeceğiz. Bundan sonra her motoru deşifre ediyoruz arkadaşlar. Onun için bayiler, satıcılar, tedarikçiler lütfen düzgün motor satın. Bize geldiği zaman biz artık deşifre etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bıktık artık, bıktık. Yani bunları yapmaktan, bunların tasarımlarından bıktık. Yani böyle bir motor nasıl satılır, nasıl verilir? Bunları makine mühendisleri, şunlar bunlar, bunlara nasıl T S veriyor? Vermiyor çünkü bunlar yedek parça olarak giriyor ülkemize. Şaseler Türkiye'de yapılıyor. Yerli milli, en güzel yerli milli diye vergiden, algıdan, Ö T V'den, K D V'den muaf bir şekilde bunu hamuduyla götürüyorlar. Alanlar da bunu uygun aldığı için Honda parasına denk geliyor. Niye? Gün geçmiyor ki her gün tamirciye gelmesin. Şimdi burada bunu ben hani bedava yapsam bana yazık. Ücret alsam ona yazık. O zaman yapacak bir şey yok. Yani biz de ne yapıyoruz? Keşke almasaydı değil.
Yapıyoruz. Onun için dikkat edelim arkadaşlar. İşçilikler falan eskisi gibi değil. Yani önceden hani üç kuruşa beş kuruşa yaptırdığın iş şimdi on kuruş yirmi kuruş oldu. Bilginiz olsun. Bedava hiçbir şey yok arkadaşlar. Bedava hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.